Merhaba arkadaşlar, on ikinci sınıflara devam ediyorum. Birinci ünitenin son dersine geldik. O da el-gaybiyat konusu, gayb alemi konusu. İlk alıştırmayla başlayalım. Gayb bilinmezlik demek. El-gaybiyat da bilemediklerimiz, yani göremediklerimiz anlamına geliyor.
التسجيل السادس عشر. استمع إلى الكلمات ثم ضع دائرة حول الكلمة التي تسمعها. ألف: الآخرة. باء: المعاد. تاء: البعث. ثاء: القدر.
Evet. Üçüncü alıştırmamızda biliyorsunuz boşluk doldurma vardı. Başlayalım.
التسجيل الثامن عشر. استمع إلى التراكيب ثم اختر الكلمة المناسبة مما بين القوسين وانطق العبارة. ألف: طريق السماع.
Evet, semai, işitme, duyma. Tarik, yöntem, yol, yöntem. Es, e, es-semai, e, duyma yöntemi şeklinde tercüme, işitme yöntemi şeklinde tercüme yapabiliriz. Ya da tekniği.
باء: اليوم الآخر.
Evet, e, buradaki farklı arkadaşlar. Muhtemelen sizin kitaplarınızda da farklı olacak. Yevmül ahir diye geçiyor seste. E, ama umurül gaibe şeklinde oluyor. Parçada geçişine göre de bu şekilde e, tamlama devam ettirilmeli. O da gaybe dair e, işler, gaybe dair meseleler şeklinde tercüme yapılabilir.
تاء: يكفرون بالطاغوت.
Evet, tağut put demek. Yekfurun e, inkar etmek, bir tağut putları.
ثاء: أحداث الآخرة.
Ehtâsü sözler, olaylar, el ahireti son, son sözler veya son olaylar şeklinde tercüme yapılabilir. Parçamıza bakalım.
التسجيل التاسع عشر. استمع إلى الحوار الآتي ثم اقرأه وتبادل الأدوار مع زملائك.
ما معنى الغيبيات يا والدي؟ الغيبيات يا ولدي
Evet. Çocuk şöyle bir soru sordu. Ma mana anlamı nedir? El galbi, gaybiyat, gaybiyatın anlamı nedir? Ya validi, baba. Babacığım işte gaybiyatın anlamı nedir? Gaybiyat da biliyorsunuz İslam'da hani bir terim e, olarak geçiyor. Bir ilim olarak da geçiyor. Gaybe dair yani e, öteki aleme dair bilgiler.
هي الأمور الغائبة عن حواسنا السليمة،
El gaybiyat ya veledi e, oğlum. Hiye el umuru meselelerdir. El gaibe veya işlerdir. El gaibe bilmediğimiz işlerdir. An yoluyla havasina e, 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 selime e, bu da duyu organlarımızla yani evet duyu organlarımız yoluyla duyu organlarımız vasıtasıyla bilemediğimiz e, bilmediğimiz işlerdir diyor.
ووصل إلينا خبرها عن طريق السماع، لذلك سميت الغيبيات بالسمعيات.
E, bu umur kelimesine iş de diyoruz ama mesele şeklinde de tercüme veya konu şeklinde de tercüme yapılabiliriz. Yani bilmediğimiz konularda, bilmediğimiz meselelerdir. E, duyu organlarımız yoluyla bil, bilmediğimiz meselelerdir şeklinde tercüme yapmıştık. Devam edelim. Ve vasale e, ulaştı. İleyna bize, haberuna onun haber, haberi yani onunla ilgili bilgiler ulaştı. E, antariki sema işitme yoluyla ulaştı. Bizalike bu nedenle sümmiyet isimlendirilir. El gaybiyat, gaybiyat isimlendirilir. Biz, sem, e, biz sem'iyat, sem'iyat olarak yani e, işitil, işitme, işitmeler ya da duyduklarımız, e, işitilenler şeklinde tercüme yapılır. Yani bunlar terim olduğu için arkadaşlar gaybiyat ve semmiyat diye kullanılması daha doğru. Çünkü İslami ilimlere dair terim, terimsel ifadeler bunlar. Hani çok da Türkçe'ye birebir tercüme yapılamıyorlar maalesef. Gaybiyat dediğimiz zaman öteki alemde melekler, işte cennet, cehennem bunlarla ilgili meseleler oluyor. Semmiyat da bir şeyi duyarak öğrenme. Çünkü beş duyu organımızla algılayamadığımız, bilemeyeceğimiz ya da aklı, e, te, tecrübe ederek öğrenemeyeceğimiz bilgileri ne yaparız? Biz başkasından özellikle gayba dair e, şeyse sonuçta gaybı biz tercüme edemediğim, e, tecrübe edemediğimize göre e, gidip orada yaşayamadığımıza göre veya beş duyu organımızla algılayamadığımız için ne yapıyoruz? Onu işitme yoluyla e, ediniyoruz. İşte peygamberlerden işitiyoruz. Meleklerin peygamberleri söylediğini biz onlardan duyuyoruz ve onlardan öğreniyoruz. Aslında bunu kastediyor. Dolayısıyla gaybiyat ve semmiyat olarak tercüme edilmesi daha uygun olur.
Ne dedik? Ve vasale ulaşır dedik. İleyna bize, haberuna onun, haberuha onların bilgisi, onların haberi bize ulaşır. An yoluyla, tariki, e, an tariki yoluyla, es-sema işitme yoluyla ulaşır. Lizalike bu nedenle sümmiyet isimlendirir. El gaybiyat, bis seb'iyat, gaybiyat, semmiyat olarak isimlendirilir.
ما معنى السماع؟
Ma mana manası nedir? Es-sema'u işitme. İşitmenin manası nedir? Duymanın manası nedir? Yani yöntemi kastediyor. Tariku sem'a. İşitme yolunun manası, işitme yönteminin manası nedir?
المقصود بالسماع ما روى الصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم ونقله الرواة لنا.
Evet, e, el maksudu maksat ya da amaç, bis-sema'i işitmeden amaç, mareva rivayet etmesidir. Es-sahabe sahabenin anit nebiyi peygamberden rivayet etmesidir. Ve, ne, ve nekalehu el ruvatü lena bizim için rivayet ettiklerini, bizim için naklettiklerini peygamberden sahabenin rivayet etmesidir. Yani peygamber Cebrail'den alıyor arkadaşlar. Cebrail'e sahabeye veriyor ya, yani peygamberlerin peygamberin bizim için naklettiği bilgileri sahabeden, sahabenin ondan alıp bize rivayet etmesidir diyor.
وماذا ندرس في درس الغيبيات يا أبت؟
Ve ma nedrusu ne öğreniriz? Fi dersil gaybiyat, gaybiyat dersinde ne öğreniriz? Ya ebeti babacığım.
أحداث اليوم الآخر من البعث والحشر والمعاد.
Ahdas olayları veya bilgileri yevmül ahir, e, ahiret günündeki olayları, minel bahsi, dirilme mesela diriliş, işte haşr, yeniden diriliş, yine aynı şekilde toplanma, vel me'at ve dönüş. Bahs, haşr ve dönüş konuları e, konularından ahiret olaylarını, ahiret meselelerini yine öğreniriz.
وهل استوعب الصحابة هذه الغيبيات عن النبي صلى الله عليه وسلم؟
Şimdi babası örnek verince o da şöyle bir soru soruyor. Hel iste'abe duydu mu es-sahabe, sahabeler hazihil gaybiyat bu e, gaybiyat meselelerini annen nebi peygamberden.
نعم، وصدقوا بها فتركوا الشرك وآمنوا بالله وكفروا بالطاغوت.
Neam evet ve saddaku biha onu doğruladılar. Çünkü neden görmedik, görmediği bir alemden bahsediyor peygamber. Yani inanması güç. O yüzden e, onlar bu güçlüğü yaşamadılar ve saddaku biha onu doğruladılar diyor. E, feterekû terk ettiler. Eşşirke şirki yani Allah'a ortak koşmayı terk ettiler. Ve amenu billahi Allah'a iman ettiler ve keferu reddettiler, inkar ettiler bir tağut tağutu yani putları.
Parçanın sorularına bakalım arkadaşlar. Ma ehemmü mevzuati dersül gaybiyat fil ilmil tevhid. Tevhid ilminde diyor gaybiyat dersinin mev- e, konularından en önemlisi nedir diyor. Ne olacak arkadaşlar? İşitme yöntemi değil mi? Tarikus sema. İşitme yöntemi. Çünkü biz gaybiyata dair bütün bilgileri bu yöntemle alırız. Dolayısıyla odur. Limaza sümmiyet niçin isimlendirilir? El gaybiyat bis semiyat. Gaybiyat semiyat olarak neden isimlendirilir? O da şuradaki kısım olacak. Aynen bu şekilde. Bize işitme yoluyla geldiği için o şekilde isimlendirilir kısmı olacak cevap. Mamana el kelimetül atiye aşağıdaki kelimenin anlamları nedir? E, me'at dönüş demek. Zaten ade arkadaşlar şurası döndü demek. Me'at dönülen yer demek. Pardon. Nasıl celese oturdu meclis oturulan yerse ade döndü, me'at de dönülen yer anlamına geliyor. El ba'sü neydi arkadaşlar ba'sü? Dirilişti. E, Et-tağut da put demek anlamına geliyor. Şimdi parçanın e, doğru yanlış kısmına bakalım. El hadisü anil e, melaik, e, melaiketi e, minel imani bil yevmil ahir diyor. E, şimdi meleklerle ilgili olaylar diyor ahiret gününe imandandır diyor. Alakasız bir cümle, dolayısıyla yanlış olacak. Aynen böyle diyor arkadaşlar. Yani e, melekler hakkındaki sözler, melekler hakkındaki olaylar diyor ahiret gününe imanla alakalıdır diyor. Yanlış. Onun olmayacak. E, ikiye geldim. El haşri diril. Haşr neydi arkadaşlar? Toplanma. El haşr toplanma yani demektir. Duhulü ehlil cennet. E, cennet ehlinin cennete girmesi, ateş ehlinin de ateşe girmesidir diyor. Ne? Haşr. Yani toplanma. Hayır yanlış. E, olacak burası. Tüsemma isimlendirilir. El galbiyyat kezalki. Şu şekilde isimlendirilir. Lienneha çünkü umuru e, gaibe anna. Çünkü bize olmayan işlerden haber verdiği işleri haber veren ilim gaybiyat olarak isimlendirilir diyor. Doğru. Şimdi dil bilgisine geliyoruz arkadaşlar. Dil bilgisini ben size bu tablo üzerinden anlatmıştım. E, artık birinci ünitenin son dersine geldik. İlk ünitede neyi işlemiştik? Önce fiilleri illet ve sahih olarak ayırmıştık. İçerisinde elif, vav, ye bulunmayan fiillere sahih fiil diyorduk. Bulunan fiillere de illetli fiil diyorduk. Sonra sahih fiilleri kendi arasında inceledik. Sonra illetlileri kendi arasında inceledik. Şurası ikinci dersimizde. Sahih fiilleri salim, mehmuz ve muzaf olarak incelemiştik bunları bir ikinci dersimizde. Şurası üçüncü dersimizin konusuydu. İlletli fiiller dörde ayrılıyordu. Evet ama kitabımızda misal ecvef ve nakısı bir derste vermişti. Lefifi ayrı vermişti. Dolayısıyla üçüncü derste şu konuları işlemiştik. İllet fiilleri misal ecvef ve nakıs nasıl oluyordu? Hangi durumlarda bu isimler veriliyordu? Bunları görmüştük. Şimdi lefif hangi durumda e, ortaya çıkar ve hangi durumda bir fiile lefif fiil, e, bir fiil lefif fiil şeklinde isimlendirilir ona bakalım. Bir kere lefif fiil arkadaşlar, kısaca hepsini anlattıktan sonra lefife geçeyim ya da. İlletli fiiller biliyorsunuz içerisinde kök harflerin içerisinde olacak ama biliyorsunuz maziye kadar indirgiyorduk fiili. Mazideki durumuna bakıyorduk. Mazideki durumunda eğer fiilin kök harfi içerisinde yani elif, vav, ye varsa bu fiile biz illetli harfler diyorduk. Ve yerine göre de farklı isimler alıyordu. Mesela bu illet harfi eğer fiilin başındaysa misal fiil alıyordu. Mesela vecede gibi, vecebe gibi bunlar e, vav, vav harfi almış.
Ve vav harfi fiilin başında gelmiş. Dolayısıyla biz buna misal diyorduk. Yani aldığı illet harfi fiilin başında geliyorsa misal fiil oluyor. Eğer aldığı illet harfi fiilin ortasında oluyorsa gale gibi, game gibi o zaman ecvef fiil oluyor. Fiilin sonunda oluyorsa da nakıs fiil oluyordu. Eğer aldığı illet harfinin sayısı birden fazlaysa, yani iki tane ise o zaman da ne diyoruz buna? Lefif fiil diyoruz. Lefif fiilde arkadaşlar mesela vav almış, y almış, lefif fiil. Yine vav almış, y almış, lefif fiil. İkiye ayırıyorum. Lefifi mefruk ve lefifi makrun. Ef, e, mefruk ayrı demek, makrun yakın demek. E, iki tane illetli harf alıyor ya arkadaşlar. Bu harfler birbirinden ayrıksa, araya başka bir harf girmişse biz buna lefifi mefruk, diyor, e, mefruk diyoruz. Mesela vefa e, de vav ve y'nin arasına başka bir harf girmiş. V, F harfi girmiş. Yani vav ve y birbirinden ayrı durumda. Dolayısıyla lefifi mefruk diye isimlendiriyorum. Eğer bu alınan iki illet harfin arasına bir harf girmediyse, birbirine peşi sıra veriliyorsa o zaman da lefifi makrun. Yani bu da yakın demek zaten. E, isim, lefifi makrun ismini veriyorum. Mesela şeva'daki gibi bakın vav ve y peş peşe verilmiş. Şimdi kitabımız benim anlattığım bu konuyu Arapça olarak burada size anlatıyor. Bakın şurası aynen benim anlattığım konunun Arapçası. Şimdi örneklere bakalım. Mesela e, bunların tabii çekimleri de var arkadaşlar. Mazi, muzari, emir çekimleri. Mesela vega fiili, vega e, korudu anlamlarına geliyor. Yaki koruyor, gı koru. Mazi, muzari, emir halleri. E, ve a bu arada vav ve y almış. Ayrı ayrı geldiği için biz buna ne diyoruz? Lefifi mefruk diyoruz. Vav ve y ayrı ayrı gelmiş. Ne diyoruz buna? Lefifi mefruk diyoruz. İki tane lefifi mefruk fiilinin nasıl mazi, nasıl muzari, nasıl emir olduğunu anlatıyor. Ve a fiili de arkadaşlar bildi demek. E, ya'i biliyor, i bil şeklinde de yapıyorum. E, reva fiili lefifi makrundur. Çünkü vav ve y birbirine yakın duruyor. Dolayısıyla lefifi makrun diyorum. E, e, reva fiili de rivayet etti anlamlarına geliyor. Yervi rivayet ediyor, irvi rivayet et. Neva niyet etti anlamlarına geliyordu. E, Yenvi niyet ediyor, invi niyet et e, anlamında kullanılıyor. Özetle arkadaşlar e, illet harfleri içerisinde iki tane illet harfi alıyorsa bir fiil biz buna lefif fiil diyoruz. Eğer bu illet harfleri birbirine yakınsa lefif makrun diyoruz. Birbirine uzaksa lefif mefruk diyoruz. Lefifi mefrukun mazi muzari emir hallerinde örnekler şu iki fiilde gördüğünüz gibi oluyor. Lefifi makrunda da mazi muzari emir hallerinde şu gördüğünüz iki örnekte gibi örnekteki gibi olması gerekiyor. Şimdi gelelim. Bizden bu parçayı tercüme etmemizi istiyor. Bakalım.
التسجيل العشرون. استمع إلى النص الآتي ثم اقرأه، وعبر شفويا عن وظيفة أربعة من الملائكة. من الملائكة جبريل عليه السلام،
Evet, nereye kadar? Bir dakika.
الذي ينزل بالوحي من الله عز وجل إلى رسله.
Şimdi dört meleği anlatıyor arkadaşlar. Dört meleği ve diğer e, meleklerden biraz bahsediyor. Bakalım neler diyecek. Minel melaiketi e, meleklerdendir. Cibril aleyhisselam. Ellezi yenzul indiren bil vahyi vahyi minallah Allah'tan ila rusulihi peygamberlere. Cebra, Cibril e, vahyi peygamber Allah'tan peygamberlere indiren melekten. Melek.
وميكائيل عليه السلام المسؤول عن إنزال المطر وإنبات النبات.
Evet. Ve Mikail, Mikail e, el mesulü mesuldür yani sorumludur. An e, e, inzilil matar yağmurun inmesinden sorumludur. Ve imbati en nebat ve nebetatın yani bitkilerin yeşermesinden, büyümesinden ve yağmurun inmesinden sorumludur. Mikail.
وإسرافيل الذي ينفخ في الصور.
E, ve İsrafil, İsrafil ellezi yenfehu üfleyendir. Fissuri sura.
وقد ورد خبرهم في القرآن الكريم.
Fakat verada geçmiştir. Şüphesiz ki geçer veya geçmiştir. Haberehum onların haberi. E, onları şu ana kadar saydığı melekleri kastediyor. Onların haberi geçmiştir. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'de onlardan bahsedilmiştir diyor. Yani onların haberi geçmiştir.
وهناك ملك الموت
Ve hünake vardır melekül mevt, ölüm meleği.
ومنكر ونكير اللذان يأتيان العباد في القبر.
E, ve münker ve nekir, ellezani yetiyan gelenlerdir. El ibade kulların yanına gelendir. Fil kabri kabristanda yani mezarda gelendir.
ومنهم الملائكة التي تحيط بأجنحتها حلقات الذكر.
E, ve hüm mela, melaiketi yine melekler vardır. Elleti tuhitu e, elleti tuhitu e, bi ecnihatiha kanatlarını açan, kanatları olan ya da kanatlarını açan halakati zikra e, işte kanatlarını açan melekler de vardır diyor. Vasa e, ennebiyi bi huzuriha peygamber yanlarına geldiğinde kanatları açan yani onu korumak için onu korumak için kanatlarını açan melekler de vardır. Elleti vesa korumak için, gözetmek için, gözeten, koruyan ennebi bi huzuriha peygamber yanlarındayken e, gözeten e, ve bunun için de yani kol, e, kanatlarını açan melekler vardır.
التي وصى النبي صلى الله عليه وسلم بحضورها.
Evet.
Ve devam ediyorum arkadaşlar. Burada da boşluk doldurma var ama şimdi şurada parçayı vermiş. Aşağıda da sizden parçayı sanırım bir kere okuduktan sonra parçaya bakmadan şu boşlukta doldurmanızı istiyor. Ben bunun tercümesini verip geçeceğim. El melaiketü melekler e, ibade kulları kullarıdır. Hale, e, kuldur yani melekler kuldur. E, halakahum onları yarattı. Allahu Allah li ibadetihi e, ona ibadet etsinler diye ve tesbihihi onu tesbih etsinler diye, onu zikretsinler diye. Fehüm onlar e, yutiune itaat ederler Allah'ı Allah'a e, bir tabiatihim tabiatlarının gereği olarak, tabiatlarının gereği, tabiatlarınca doğal olarak Allah'a ne yaparlar? İtaat ederler. Vel melekü melek la yakva e, la yakviye gücü yetmez, gücü yoktur. Ala e, masiyetinde Allah'a isyan etmeye gücü yoktur diyor. Allahu Teala Allah Teala şöyle buyurdu. E, la la yasun Allahi Allah'a isyan etmezler. E, ma emerahum emredilen e, ma emerahum e, ve yef, e, Allah'ın emrettiği şeye Allah'a emrettiği şeye isyan etmezler ve yef'alun yaparlar. Ma e, ma yu'merun emredilen şeyi yaparlar. Allah'ın emrettiği şeye isyan etmezler. Kendilerine emredilen şeyi yaparlar. Tahrim suresi altıncı ayet. Peki şimdi şurayı vermiş fakat dediğim gibi buraya kadar tercüme ettiklerinin aynısı arkadaşlar. Sizden bir kere okuyup ondan sonra e, bakmadan buraları doldurmanızı istiyor. Burada da şimdi biz bu ünitede kaç tane ders gördük? Dört tane. El ilahiyat gördük, el gaybiyat gördük, medhuli ila ilmil e, akide gördük ve el nübüvvat görmüştük değil mi? İlahiyat, gaybiyat, nübüvvat ve e, medhuli ila ilmül akide. Şimdi bunları e, konularına göre bunlar ana başlıklar. Burada da o e, bu e, konularda geçen e, mevzular vardı. Bunları eşleştirmemizi istiyor. Mesela kaza ve kader ve cennet ve cehennem e, gaybiyatın konusu olabilir. Sıfatullah ilahiyatın konusu olmuş. Çünkü Allah'la ilgili şeyler ilahiyat konusunda geçiyordu. E, tarifi ilmül kelam, e, kelam ilminin tarifi nerede olacak? Akide ilmine girişte olacak. Mucize de en-nübüvvat yani peygamberlikte olacak. Sonra bunları cümle halinize getirmenizi istiyor. Mesela sıfatullah Allah'ın sıfatları min, min mebah, mebahisi konularındandır. El ilahiyat, ilahiyatın konularındandır. Siz de aynı şekilde bunları bu şekilde cümle kuracaksınız. Mesela el kaza ve kader min, e, min mebahisi konularındandır. El gaybiyat, gaybiyatın konularındandır. Aynı cümleleri kurmanızı istiyor sizden. E, yukarıdaki eşleştirmeye göre. Şimdi e, resimlere bakarak fiilleri seçiyoruz arkadaşlar. İlk fiile bakalım. Neva niyet etti demek. Neva niyet etti. Ahmet Ahmet ikame tisalah namaz kılmaya niyet etti. E, gavva güçlendirdi demek. El e, mülakimü boksör. E, adelatihi kaslarını. Gava koru, veka korudu demek. Ettifli çocuk re'sevi başını bir huzu, e, bir huzuti e, kaskıyla kaskla ile. E, eva sığındı demek. Ettayr kuş e, ila e, Uşşihi yuvasına sığındı diyor. E, bu ünite bitti arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.